Allah lütfeder mi? Evet. Fazlından verir mi? Evet. Kereminden verir mi? Evet. Yoktan var eder mi? Evet. Her yer kapalı dersin. Açar mı? Evet. Evet. Hiç zerrece ışık süzmesi dahi görmediğin anda güneş gibi oraya pırıl pırıl aydınlatır mı? Evet. Sen yeter ki ona kulluk et. Sen yeter ki istikametini bozma. Sen yeter ki YA RABBİ demekten vazgeçme. Sen YA RABBİ demekten vazgeçme. Sen her daim sensin kerim olan, sensin rahim olan, sensin cebbar olan, sensin Allah olan. Allah olan o. Gerisi hepsi de onun kulu. Allah olan o. Allah olan o. Ona kulluk edip, onu sevip, ona aşık olmaktır esas. Ona aşık olmak. İşte Sufi bu yollardan geçer. Mücadele eder, mücadele eder. Ama Cenab-ı Hak mücadelenin ve mücahadenin sonunda da fazlından ve ikramından verir.